Kenan, Münevver'i karanlığın içinden çekip çıkararak ona umut dolu bir el uzatır. İkili, yaşadıkları onca acıdan sonra ilk kez kalplerini birbirine açar. Dönüş yolunda söylenen sözler, yalnızca bir aşk itirafı değil, yıllardır bastırılmış duyguların da bir dışavurumudur. El ele, kalp kalbe verdikleri bu yolculukta onları neyin beklediğinden habersizdirler. Çünkü Adar, sessizce ve acımasızca peşlerindedir. Diğer yanda Gani, hastane odasında geçmişiyle yüzleşmektedir. Şefik'in ziyaretiyle gerilim artarken, Kenan'dan gelen bir telefon her şeyi yarıda bırakır. Ama bu kez Gani için esas kırılma noktası, Özge'nin gerçeği öğrenmesi olur. Özge, Gani'nin arkasından çevirdiği oyunları bir bir ortaya çıkarır ve evlilikleri geri dönüşü zor bir yola girer. Ancak bu hesaplaşmanın ortasında beklenmedik bir haber, her şeyi alt üst eder. Keriman, Kenan'ı kaybetme korkusuyla sarsılır. Bu duygusal çöküş onu Asu'yla daha da yakınlaştırır. Güçsüzleşen kalbini iyileştirmek için geçmişin yükünü sırtından atmak ister ve yıllarca gizlediği sırrı kızına itiraf eder. Ancak Keriman'ın bu konuşması yalnız değildir. Ahsen, duyduğu gerçeklerle altüst olur ve Keriman'a karşı duyduğu güven büyük bir sarsıntı geçirir. Kenan ve Münevver, her şeye rağmen aşklarına sahip çıkmaya kararlıdır. Ancak Adar'ın getirdiği kaos, onların hayatlarında telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurur. Adar'ın silahından çıkan kurşun, sadece can yakmaz, bir devri kapatır. Finalde sadece bir aşk değil, yıllarca süren sırlar, yalanlar ve pişmanlıklar da nihayete erer. Her karakter kendi iç savaşını son kez verir. Ve piyasanın hikayesi, acı bir gerçeklikle son bulur.